Yani işin içerisine tabii ki de matematik giriyor. Sayın İmamoğlu bugüne kadar kurduğu bu <clears throat> şey süreci, PR süreci veya işte sosyal medya süreci teslim etmek gerekiyor.
Tabii tabii.
Sayın İmamoğlu başarılı bir süreç yönetiyor ki bugün 2028'de göz kırpmasından yahut hala 5 yıllık eleştirilir, eleştirilmez, desteklenir, desteklenmez performans sonucunda hala kendisine şans tanınması bize bu gücü aslında kanıtlıyor.
Evet.
Ben burada bir ilave de yapmak istiyorum.
Selam.
Yani 2023 seçiminde Sayın Cumhurbaşkanı'nın kazanmış olması karşısındaki adayın doğru aday olup olmadığı tartışmalarını da beraberinde getirdi.
Pardon.
Yani siz halkın doğal adayına rağmen aday olup karşısına geçerseniz bu seçimi kazanma şansınız çok kuvvetli değil. Zaten bir devletin imkanları elinde olan, uzun yıllardır ülkeyi yönetmekte olan bir cumhurbaşkanı ve onun karşısında halkın doğal adayı olarak isimler, çeşitli isimler ifade edildi ama en kuvvetleri İmamoğlu ve Yavaş'tı. Bunlar rağmen Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday çıkması seçimin kaybedilmesinde çok önemli faktörlerden biri olabilir. Yine görüldü ki doğru adayla çıktığınız zaman ki işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde bu doğru aday Ekrem İmamoğlu'ydu ve Cumhurbaşkanı'nın miting yapmasına, devreye girmesine, sahaya inmesine rağmen kazandı. Bunu da unutmamak lazım. Yani adayların karşısına doğru rakip